Dişi tay deneme koşusu başlamak üzere beyaz bayrak havada start verildi ve 2012 yılı dişi tay deneme koşusu başladı değerli yarışseverler. Bakıyorum 8. bölmeden çıkması gereken 7 numaralı My Madonna rakiplerinden yaklaşık 100 metre sonra bu önemli koşuya başlayabildi. İlk metrelerle birlikte 2 numaralı Galvanlı ve bariyer dibini tutan 10 numaralı Volcanic Lady arasında müşterek bir liderlik mücadelesi var. 1200'e doğru gidilirken tempoyu arttıran Galvanlı rakibinden kurtuldu. Farkı bir boya kadar çıkardı. Volcanic Lady bariyer dibinde ikincilikte. Hemen dışında pistin ortasında 6 numaralı Miri Mahal var. Miri Mahal'in dışından 3 numaralı Gamova öndeki gruba katılmayı başardı. Onların 1,5 boy kadar gerisinde iç kulvarda 5. Ligde Lady Kentucky. Hemen dışında 9 numaralı Sensible. Onun sahasında 1 numaralı Airborne. 3,5 boy kadar geride 8 numaralı Rüya Kızım. Onun da 2 boy kadar gerisinde 5 numaralı Miss Dream sırasıyla son viraja doğru yaklaşıyoruz. 2 numaralı Galvanlı 2-3 boy kadar koşunun lideri. Dış kulvarda Gamova ikincilikte, iç kulvarda yerini kaybetmedi Volcanic Lady. 1,5 boy kadar geride dördüncülükte ortada Miri Mahal var. Dışından 1 numaralı Airborne kendini gösterdi. Bariyer dibini tutan isim 4 numaralı Lady Kentucky. Hemen içinden Rüya Kızım, dışarıdan Sensible ve Miss Dream'in de çabalarıyla dişi tay deneme koşusunda artık son düzlükteyiz. 2 numaralı Galvanlı son 400 geçilirken koşunun liderliği yapıyor. 3 numaralı Gamova pistin ortasından 6 numaralı Miri Mahal. Dış kulvardan 4 numaralı Lady Kentucky gösterdi kendini. İç kulvardan 10 numaralı Volcanic Lady de gelmeye çalışıyor. Şimdi son 200'e geçiyoruz. Dış kulvardan Lady Kentucky geldi. İçinde Miri Mahal var. Onun içinden Gamova. İç kulvardan Rüya Kızım da kendini gösteriyor. Son yüzlüğe geçiliyor. Dışarıda Lady Kentucky. Aralarında Miri Mahal. İçinde Rüya Kızım. İçeriden Rüya Kızım ve Miri Mahal. İki tay geldi değerli yarışseverler. Kim kazandı? Bununla ilgili karar varış hakemlerine kaldı değerli yarışseverler. 6 numaralı Miri Mahal mi? Yoksa 8 numaralı Rüya Kızım mı? Dişi tay deneme koşusundan galip ayrıldı. Bunu birazdan hep birlikte göreceğiz.